Tabi burada başka bir mesele daha, bir soru sorayım size kardeşlerim. Yani bu gençlerden sonra Allah Resulü kabirlerin fitnesinden insanları muhafaza etmek için bu kadar büyük bir çaba göstermişken ne oldu da bugün İslam ümmetinin içerisinde sabahtan akşama kadar minarelerde eşhedü enne Muhammeden Resulullah, şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir diyen insanlar niçin Muhammed'in bu elçiliğini göz ardı ediyorlar? İslam topraklarının dört bir yanında türbeler var. İnsanlar bu türbelere gidip buralardan şifa umuyorlar. Buralara kurban kesiyorlar. Bu türbelerin etrafında tavaf ediyorlar. Niçin kardeşlerim? Bu Peygamberimizin kaldırdığı bu şirk İslam ümmetinin arasına tekrardan nasıl girdi, ne şekilde girdi? İslam topraklarında ilk yapılan resmi türbenin kime ait olduğunu biliyor musunuz kardeşlerim? İslam topraklarında ilk resmi türbe kime aittir? Muhammed Muntasır adındaki bir Abbasi halifesinin türbesidir. Yani Hicri iki yüzlü yılların sonunda yaşamış olan bir Abbasi halifesi var. Bu Abbasi halifesine ilk defa resmi olarak İslam topraklarında Allah Resulü'nün yasakladığı gibi bir türbe, sonra da türbenin üzerine bir kubbe yapılıyor. Peki kimin emriyle ve kimin isteğiyle yapılıyor bu kardeşler? Annesinin isteğiyle yapılıyor. Peki annesi ne? Annesi Rum bir kadın. Yani Hristiyanlıktan gelme bir kadın. Kendisi Hristiyan olduğu için Hristiyanlar ölen birini tazim etmek istediklerinde onun kabrinin üzerine türbe yaparlardı. Bu da kendi oğlunu, onun ifadesiyle söylüyorum veya Hristiyanların ifadesiyle söylüyorum, ölümsüzleştirmek için, yani onun zikrini insanların arasında, onun hatırasını canlı tutmak için onun kabrinin üzerine bir tane türbe türbe yaptırdı. Yani ilk defa bir Hristiyan kadının, bak dikkat edin yalnız, o kadın da aynı şekilde nüfuz ve güç sahibi bir kadın. Yani nasıl ki buradaki putperestler, nüfus ve güç sahipleri kabrin üzerine mescid inşa ediyorlar. Aynı şekilde bu nüfus ve güç sahibi putperest kadın da, putperestlikten gelme olan kadın da İslam'da tekrardan putperestliği ihya ediyor bu şekilde. Peki ikinci veya bilinen büyük türbelerden ikincisi kime aittir? Ali radıyallahu anh'a aittir. Peki onu kim inşa etmiştir kardeşlerim? Onu da Hamdaniler, yani Şia devletlerinden bir tanesi, Rafizi devletlerinden bir tanesi. Rafiziler biliyorsunuz şirk ehlidirler. Gücü, imkanı putperesttirler. Güç ve imkanı ele geçirdiklerinde Necef'te, ki Ali radıyallahu anh Necef'te değildir. Kerbela, e, Ali radıyallahu anh Kufe'de vefat etmiştir ve oradaki yönetim sarayına defnedilmiştir. Ama onlar orada Ali radıyallahu anh'a ikinci bir türbe yaptılar. Necef'te bugün var olan Ali radıyallahu anh'a bir türbe yaptılar ve orayı haç haline getirdiler. Şia'nın haç yaptığı yerlerden, tavaf yaptığı yerlerden bir tanesi de Ali radıyallahu anh'ın Türbesidir. Yani demek ki bu türbecilik kardeşlerim nereden geçmiş bize? Bir, Roma'dan gelme Rum bir Hristiyandan bize geçmiş. İki, Mecusilerden bize geçmiş. Yani Ömer radıyallahu anh döneminde Müslüman olup, zorla Müslüman olup ama bir türlü kendilerine Müslüman olmayı yedirmeyen ve bundan ötürü de bir türlü Müslüman olamayan, bütün çirkinlikleri İslam'a İslam'a sokan Rafizi Şia taifesi bunların eliyle bulaşmış. Üçüncüsü ise kardeşlerim, Antik Yunan'da <clears throat> filozofların talebeleri herhangi bir konuda sıkıntıya düştükleri zaman nereye giderlerdi? Hocalarının kabirlerinin başına gider, onun kabrinin başında ondan yardım isterlerdi. Ha bize yardım et ki şu içine düştüğümüz müşkilden kurtulalım derlerdi. Aristo'nun öğrencileri Aristo'nun kabrinin başında böyle yaparlardı. Felsefe kitapları Abbasiler döneminde Arapçaya çevrilince insanlar ha demek ki ölen birinin ruhu da insanlara fayda sağlayabiliyormuş. Ölen birinin ruhu da insanlara bilgi akışını devam ettirebiliyormuş dediler. Ve kabirlerin başına çöküşüp kabirlerden ilim almaya başladılar ki e, tasavvufun arasında böyle bir ekol vardır. Uveysilik ekolü vardır. Yani hocadan değil, kabirde yatandan e, ilim öğrendiğini iddia eden, onlardan almış olduğu ilimle alim olduğunu iddia eden bir ekol, bir, bir kol vardır tarikatın içerisinde. Son olarak da bu bize nereden bulaştı kardeşlerim? Yeryüzündeki bütün şerri ve şirki kendinde toplayan tasavvuf bu işi meşrulaştırdı ve İslam aleminin dört bir tarafında bu kabirlerin, bu türbelerin çoğalmasını çoğalmasını sağladılar. Hatta günümüzde artık öyle bir hale geldi ki bir yerde türbe yapmak için, orayı mescit haline getirmek için orada bir velinin veya orada salih bir insanın yatmasına da gerek yok. Hani Peygamberimiz bizden öncekiler için ne demişti? Bunların içinde salih biri öldüğünde onun kabrinin üzerine mescit inşa eder ve bu resimleri yaparlardı. Şimdi artık bu bir para para kaynağına dönüştü, şirketleşti bu iş. Yani bir yere türbe yaptığınız zaman yanına bir mescit de yapıyorsunuz. Yan tarafına bir çarşı da kuruyorsunuz. Oraya bir sanduka da bir kasa da yapıyorsunuz. Gelen insanlar oraya para atıyorlar. Orada oradan satılan malzemelerin bereketli olduğuna inanıyorlar. Başörtüsü satıyorsunuz. Çocuğu olmayanların karınlarına sürüp çocuk yapacakları yeşil bez parçacıkları satıyorsunuz. Kanser hastalarına özel taşlar taşlar satıyorsunuz. Kabirden toprak çıkarıp şişelerin içerisine koyuyorsunuz. İnsanlar bunu içtikleri zaman ciğerlerinin temizlendiğine inanıyorlar. Yani orası bir hastane vazifesi görüyor aynı zamanda. Hastaneler para bastığı gibi bugün türbeler de aynı şekilde para para basıyorlar. Hatta böyle anlatılır kardeşlerim, ibret babından e, yani içinden bir ibret alalım diye anlatıyorum bunu.
Bir medresede öğrenciler hep beraber okuyorlar. Öğrencinin bir tanesi okuyamıyor. Dersleri çok kötü. Hocası bir gün diyor ki yavrum senden okuyacak bir adam olmaz. Sen en iyisi diyor git evine, git ananın babanın işlerini gör. Çocuk da diyor ki gitme, yolda giderken bana bir tane binek verin, benim bir bineğim yok, onunla şeye gideyim, evime gideyim. Tabii ona bir merkep veriyorlar, hasta bir eşek veriyorlar. Bu merkeple yolda giderken yolun ortasında bir yerde merkep ölüyor. Şimdi merkep ölünce tabii bu çocuk da yani yolunu, yolu bitiremeyecek çünkü merkep öldü. Oturup merkebin, merkebin başına ağlıyor. Ben şimdi ne yapacağım, nasıl evime varacağım diye. Birkaç kişi de bunu görüyor, diyorlar herhalde ölen kişi çok büyük bir zat olması lazım ki bu böyle salya sümük ağladığına göre. Demek ki ölen zat çok önemli, çok büyük bir zattır diyorlar. Bunun etrafına geliyorlar, onlar da bununla beraber ağlamaya başlıyorlar. Bizimki meselenin farkına varınca evet diyor çok büyük bir zat burada vefat etti. Ben onu buraya gömdüm, çok değerli biriydi, Allah dostuydu. E üzerine bir türbe yapalım diyorlar. Madem önemli bir Allah dostuydu, İnsanlar onun hayrından, bereketinden mahrum olmasın. Neyse bunun üzerine bir türbe yapıyorlar. Tabi gel zaman git zaman bu türbe aynı şimdi bizim Türkiye'deki bazı şehirlerde olduğu gibi bir şirk merkezi haline geliyor. Akın akın insanlar Kabe'ye gittikleri gibi insanlar oraya sefer düzenlemeye başlıyorlar. Yıllar sonra bunun okuma arkadaşları bir yerden bir yere giderken bu bir yere geliyorlar, bakıyorlar çok büyük bir türbe var. İşte büyük bir tarikat var. Soruyorlar buradaki büyük zat nerede? Hani bu büyük şeyhi bir görelim. Gidiyorlar bakıyorlar ki o büyük şeyh dedikleri adam medreseyi okuyamadığı için medreseden kovulan, o kafası çok çalışmayan öğrenci. Gidip diyorlar ya hayırdır? Yani sen nasıl böyle büyük bir zat haline geldin? O da diyor hiç sormayın. Hal mesele böyle. O merkebin kıssasını anlatıyor. Kıssayı anlatınca bir tanesi kulağına eğiliyor, diyor ki çaktırma, babası da bizim orada yatıyor. Yani sana verdiğimiz bu merkebin bir de babası var. O da bizim oradayken vefat etmişti. Bir türbeyi de bu bir türbe de onun üzerine, bir türbe de onun üzerine yapmıştık diyor. Ve kardeşlerim, asıl burada bizim dikkatimizi çeken mesele nedir? Asıl dikkatimizi çeken mesele budur. Niçin nüfuz ve saltanat sahibi olan insanlar her çağda bu türbeciliğin yayılması için bu kadar çaba sarf ediyorlar? Yani Ashab-ı Kehf'in döneminde de saltanat ve nüfus sahipleri türbeciliği, kabirperestliği yayıyorlar. Günümüzde de öyledir. İslam'a her yönden savaş açmış olan ülkelere bakın ama bu insanlar kabirperestlere destek veriyorlar. Kabirperestlerin yeryüzünde yayılması için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Mesela bir misal söyleyeyim. Hani Konya'da olduğumuz için Konya üzerinden misal misal vereyim. Yani Batı dünyasını düşünün kardeşlerim. Batı dünyası son yüz yıldır İslam alemine karşı yeni bir Haçlı Seferi başlatmıştır. Ve şu son otuz yıldır, yirmi yıldır da açık açık İslam'la savaştıklarını açık açık söylüyorlar. Lakin aynı Batı yıllardan bir yılı Mevlana yılı ilan ediyor.
Avrupa'nın farklı yerlerinden otobüs kaldırıyor, uçak kaldırıyor. Kendi vatandaşlarını Mevlana'nın kabrini ziyaret etsinler diye Konya'ya getiriyor. Burayı dünya miras kültürünün bir parçası kabul ediyor. Korunması gerektiğine dair özel bir çaba çaba sarf ediyor. Etrafını Türkiye'ye zorla restore restore ettiriyor. Niye? Çünkü burası sadece size ait değildir diyorlar. Burası dünyanın dünya kültürünün bir parçasıdır. Dünya kültürünün bir mirasıdır. Buna dünya adına sahip çıkacaksınız diyorlar. Peki soru, yani bu adamlar İslam aleminin her karışına bomba yağdırıp her karışını necis postallarıyla çiğnerken niçin bu adamlar geçmişteki putperest yönetim sahipleri gibi neden dolayı bu adamlar kabirperestliğin yayılması için bu kadar özel çaba sarf ediyorlar? Çünkü kardeşlerim, kabirperestlik sadece kabir yapıp o kabirlere ibadet etmek değildir. Kabirperestliğin, tasavvufun bir de bir alt zihniyeti vardır, alt düşüncesi vardır. Nedir o? Hayattan elini eteğini çekeceksin, laikleşeceksin, dinle devlet birbirinden ayrıdır diyeceksin. Ben tekkemde hu çekerim, ben tekkemde tesbih çekerim, devleti yönetenler devleti nasıl yönetiyorlarsa yönetsinler diyeceksin. Ya da diyeceksin ki ben şeytana Allah'a şeytandan sığındığım gibi siyasetten de aynı şekilde Allah'a sığınırım diyeceksin. Yönetimi, yönetimi ele geçirmiş olan nüfuz ve saltanat sahiplerine terk edeceksin. Nüfuz ve saltanat sahipleri tasavvuf ehlindeki bu bozukluğu, bu sapkınlığı gördükleri için kardeşlerim onların yeryüzünde yayılmasını istiyorlar. Çünkü tasavvuf ehli niye dağlara çekilir? Tasavvuf ehli niye tekkelere kapanır? Tasavvuf ehli niye hayattan ellerini eteklerini çeker? Çekerler. Sebep? Çünkü tasavvuf ehli şöyle inanır. Derler ki biz kendimizi terbiye etmek için, kendimizi ıslah etmek için fıskı, fucuru, toplumu terk etmemiz lazım. Onlardan uzaklaşmamız lazım. Dünyayı, işi, ticareti, şirketleri kafirlere bırakmamız lazım. Yönetimi, siyaseti bunları da onlara bırakmamız lazım. Bizim tekkelerde oturup başımızı önümüze eğip elimize bir tane de tesbih alıp hu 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 diye artık köpeğin sesi kısılmış köpek mi havlıyor? Yoksa biri Allah'ı mı zikrediyor? Belli olmayacak bir şekilde ki hu diye bir zikir yoktur. Çünkü Allah'ın hu diye bir ismi yoktur. Allah'ın bütün güzel isimleri ve yüce sıfatları Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Otururlar bir yere Budist rahiplerin yoga yaparken yaptıkları gibi bir kelimeyi sabit bir şekilde söyleyip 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 transa geçerler. Ve en önemli mesele nedir biliyor musunuz kardeşler? Onlara hangi kötülüğü hatırlatırsanız hatırlatın, derler ki Allah istemeseydi olmazdı. Yani demek ki Allah bu yöneticileri bizim başımıza seçti ki, bu yöneticilerden razı oldu ki Allah bunları bizim başımıza getirdi. Bize ne düşer? Allah'ın iradesine teslim olmak düşer. Bakın kardeşlerim, Moğollar İslam alemini işgal ettikleri zaman Moğollar, tarihçilerin birçoğu diyor ki keşke anam beni doğursaydı da ben o Moğolların yaptığı kötülükleri görmeseydim. Ya da diyor ki bir tanesi, vallahi eğer yazıp insanlara bu zamanı bildirme vazifesi benim omuzlarımda olmasaydı ben bu yaşananları yazacak şeyi kendimde bulamıyorum, vicdanı kendimde bulamıyorum. Moğollar bir yere girdikleri zaman kardeşlerim, yani İbnül Esir'in anlattığı kadarıyla Azerbaycan'a girdikleri zaman hamile kadınların karınlarına bıçak batırıp hamile kadınların karnındaki çocukları dahi bu şekilde çıkarmışlar. Yani insanları değil, insanların karında, karınlarındaki çocuklara dahi hayat hakkı tanımamışlar. Moğollar buraları istila etmeye doğru geldiklerinde bu civarları sizin buranın putlarından olan Celaleddin Rumi'ye sormuşlar. Fihi ma fihi ma fihi kitabında, yani kendi kitabından aktarıyorum. Demişler ki efendim bu Moğollar nasıl böyle güçlendiler? Nasıl böyle güçlü hale geldiler? Şimdi Celaleddin Rumi Efendi'nin şeyine bakın, açıklamasına bakın. Diyor ki bunlar çok zor durumdaydılar. Harzemşah bunları öldürdü, bunları sürdü, bunlardan zorla vergi aldı, tacirlerini kendi memleketine sokmadı. Bunlar perişan hale geldiler. Krallarının yanına gittiler, dediler ki kralım biz öldük. Bize yardım et, ne olacak bizim halimiz dediler. Kral da dedi ki bana on gün müddet verin. Kral dediği de Cengiz Han'dan bahsediyor. Yeryüzünün gelmiş geçmiş en zalim insanından, despot insanından bahsediyor. Bir mağaraya gitti diyor. on gün boyunca orada oruç tuttu. Bak şimdi bu da Cengiz Han'ı şey etmek, hani oruç tutan alnı secdeli bir adam gibi göstermek için bunları söylüyor. Allah'a yalvardı, yakardı. En sonunda Allah ona dedi ki ben senin sözünü işittim. Şimdi buradan çık. Artık siz yeryüzünde güçlü olacaksınız dedi. Moğollar kendi güçleriyle değil Allah'ın dilemesiyle bu kadar güçlendiler dedi. Yani Moğolları bizim başımıza kim getirdi? Moğolları bizim başımıza Allah getirdi. O zaman ne yapacağız? Başımızı önümüze koyacağız. Diyeceğiz ki bu Allah'ın takdiridir. Allah'ın takdiri olduğu için de bizim söyleyecek hiçbir şeyimiz yoktur diyeceğiz. Hani buradaki bir puta sormuşlar. Demişler ki hocam yani başımızdaki insanlar Allah'ın şeriatıyla hükmetmiyorlar. Müslümanların buna yönelik bir şey yapması gerekmez mi? Bir adım atması gerekmez mi? Valla kurban demiş. Yani biz toplum olarak bir otobüsün içerisinde gidiyoruz. Otobüsü süren adam da devletin başkanı demiş. Şimdi otobüs hareket halindeyken devlet başkanına sen oradan çık dersek eğer, e, otobüs kaza yapar, hepimiz içinde ölürüz demiş. E tabi akşama kadar sigara çeken adamın aklı bu kadar çalışır. Yani vereceği örnek de İslami bir meselede ancak bu kadar bu kadar olur. Ariflerin Menkıbeleri kitabında Mevlana'nın torunlarından biriyle ilgili şu anlatılıyor kardeşlerim. Çelebi adında bir vatandaş gelip buna işte o dönemdeki bu bölgeyi elinde bulunduran, Konya'yı elinde bulunduran Karamanlılar buna diyorlar ki efendim yani biz sizin dindaşınızız. Bizi burada istemiyorsunuz ama Moğolları burada istiyorsunuz. Biz size komşuyuz, sizi seviyoruz. Bizi istemiyorsunuz, Moğolları istiyorsunuz. Cevap ne biliyor musunuz kardeşlerim? Biz dervişiz diyor Çelebi Efendi. Bizim nazarımız Allah'ın iradesine bağlıdır. Allah şu an sizi istemiyor. Allah şu an Moğolları istiyor. Allah Moğolları istediği için biz de Moğolları istiyoruz diyorlar. Yönetim sahipleri tasavvuftaki bu sapkın kader anlayışını bildikleri için yani başımıza gelen her şey Allah'ın kaderidir. Tamam eyvallah, ne yapalım? Sükut edelim, başımızı önümüze koyalım. İyi de senin başına gelen her şey Allah'ın kaderidir, Allah'ın dilemesidir, doğrudur. Ama bir de Allah'ın şeriatı vardır. Eğer senin başına kaderle bir musibet gelmişse şeriatla bunu def edeceksin. Eğer Allah sana kaderiyle bir hastalık vermişse şeriatla da sana demiştir ki hastalandıysanız tedavi olunuz ey kullarım demiştir. Gideceksin Allah'ın şeriatıyla tedavi arayacaksın. Eğer Allah senin rızkını daraltmışsa kaderiyle Allah sana şeriatıyla demiştir ki hiç kimse kendi eliyle kazandığından daha temiz bir şey yememiştir. Çalışın ey kullarım demiştir. Gideceksin, çalışacaksın, rızkını genişletmek için uğraşacaksın, uğraşacaksın. Allah yeryüzüne kaderiyle şirk ehlinin galip gelmesini istemişse şeriatıyla sana şirki, şirk ehlinin batıllığını insanlara anlatıp yeryüzünde Allah'ın razı olacağı bir güzelliği inşa etmeni Allah sana şeriatıyla emretmiştir. Kader vardır, doğrudur ama kaderle beraber şeriat da vardır. Ve kaderle şeriat asla birbirinden ayrılmaz. Kaderle şeriat asla birbirinden ayrılmaz. Kaderle başına bir şey gelir, onu şeriatla def edersin. Allah kaderle senin başına getirdiğini ona razı ol, başını önüne eğ bu benim Rabbimin dilediğidir de dememiştir Allah Azze ve Celle. Tasavvuf ehli şeriattan kopup hakikat diye bir zırva uydurdukları için kardeşlerim, zamanla şeriattan uzaklaşa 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 uydurdukları hakikat de onları kurtarmayınca bunlar kadere yapışmışlardır. Ve başlarına gelen her şeyin Allah'ın kaderi olduğunu söylemişlerdir. E şimdi siz şöyle bir düşünün, Allah muhafaza, kendinizi yöneticilerin yerine koyun. Yani siz yönetici olsanız size bunlardan daha iyi uşaklık edecek, size bunlardan daha iyi sizi meşrulaştıracak, size karşı sizin batılınızı anlatan insanlara karşı bir de Allah'ın kaderiyle insanları aldatıp insanları susturacak bunlardan daha iyi gönüllü asker bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Onun için her çağ ve her zamanda Putperest insanlar kardeşlerim, tasavvufun, türbeciliğin, tarikatçılığın yeryüzünde yayılması için ellerinden geleni yapıyorlar ve bugün artık tasavvuf özellikle küfür sistemleri tarafından bir şey gibi kabul ediliyor. Böyle bütün dünyanın, bütün dünya kültürüne ait bir şeymiş gibi kabul ediliyor, korunuyor, kollanıyor, yayılması için özel çaba, özel çaba sarf ediliyor. Bu sebepten ötürü burada bulunan yönetim sahipleri de dediler ki biz bunların üzerine bir mescit inşa edelim.